KOCAELİGÜCÜ Spor bu yılki turnuvada sponsorlarıyla ve destekçileriyle adeta bir güç birliği sergiliyor. KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü Genel Koordinatör Onur Kından önderliğinde bir basın toplantısı düzenledi. Toplamda 20 takım 8-9 yaş kategorisinde kıyasıya ama centilmence bir mücadeleye girecek. Toplantıya katılan isimlere bakınca bu turnuvanın ne kadar önemsendiği bir kez daha anlaşılıyor. KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü Başkanı Hamdi Yılmaz'dan Kocaeli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Aydın'a, Kocaeli Spor'un efsane başkanlarından Muammer Çelik'ten Beylerbeyi Sportif Direktörü Onur Başar'a, sporun içinden gelen birçok isim bir aradaydı. Bu tablo futbolun sadece sahada değil, gönüllerde yaşadığını gösteriyor. KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü bu anlamlı projeyle geleceğe yatırım yapıyor. Toplantıda önemli konulara değinildi.
Bir adım atmıştık, bir temel atmıştık. Bugün geldiğimiz noktada KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü olarak gerçekten hedeflerimize inanarak bazı sıkıntılarımız olsa dahi üzerinden geçerek onları atlatarak hedeflerimize emin adımlarla şu anda ilerliyoruz. İlk hedefimiz takım servisi, takım otobüsüydü. Bunu kısa sürede aldık. Şimdiki hedefimiz bir store kurmak istiyoruz. Bunun için de bazı firmalarla görüşme yaptık. Kendi markamız KOCAELİGÜCÜ Store olarak bir store mağazası yakında açacağız. Dükkan bakmaya başladık ve ilk siparişlerimizi aslında bir ay öncesinden vermiştik. Şimdi yaz sezonu girdiği için ilk ürünlerimiz yaz sezonuna açık olarak girecek. Bunda yapmamızdaki amaç, eğer ki kulüp kendi kendini bu şekilde götürürse, bir kaynak gelirse biz de daha kaliteli işler yapabiliriz. Daha kaliteli malzemeler çalıştırabiliriz. Kendi tesisimizi yapmak için yeni araçlarımız var. 5,5 dönüm bir arazi üzerinde şu anda bir çalışma yapıyoruz. Eğer nasip olursa KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü'nün kendi tesisi olacak. Olduğu zaman da evlatlarımıza daha fazla zaman ayırabileceğiz. Onların yanlarında olacağız. 2 seneden buraya gelene kadar birçok şey yaşadık, birçok şeyi gördük. Şu anda 387 tane öğrencimiz var. Bunların 81 tanesi lisanslı futbolcu. Hepsi lisanslı. O gün de söylemiştim zaten. Bizde lisans günü geldiği zaman lisansı herkesin çıkarılacaktır diye. Burada Sayın Başkanım ve hocamız her zaman yanımızda oldu. Sıkıntımız olduğu zaman bir telefonu çözdük. Bugüne kadar ulaşamadığımız iş olmadı. Ulaşamasak da başkanımız bize zaten döndü. Saatte hiç şey yapmadı. O yüzden kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olsun. Siz değerli basın mensupları, evet bizim bazı haberlerimizi yaptınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Her zaman sizler de yanımızda oldunuz. Ben istiyorum ki Kocaeli'deki tüm kulüplerle kardeşçe, Hep beraber barış içinde bu Kocaeli futbolunu daha iyi üst seviyelere çıkartalım. Kocaeli Spor markasına çocuklarımızı yetiştirelim. Bunu hep birlikte başarabiliriz. Ben başaracağımıza da inanıyorum. Sevgi, saygı, dayanışma içinde evlatlarımıza elimizden gelen en iyisini verelim.
Biz KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü olarak gerek akademik gerekse eğitim alanında birçok çalışmaları imza atıyoruz. Ne zaman Hamdi Başkanımıza bir projeyle gelsem hiçbir zaman beni kırmıyor ve imkanı ölçüsünde de her türlü desteği sonuna kadar sağlıyor. Başkanımıza da benim hayalimdeki olan bir futbol turnuvasıyla alakalı projemi sundum. Kendisi de çok güzel bir şekilde inceledi, destek sağladı. Eksik gördüğü yönleri de tamamlamamı sağladı. Ve kısa zaman önce de bugün de aramızda gerçekten çok değerli hocamız var, Onur Başar Hocam. Beylerbeyi'nin sportif direktörü. Maalesef bir hafta önce Alper Başar annemizi kaybettik. Kendisi de çok değerli bir eğitimciydi. Biz de kulüp olarak eğitim camiamıza önem verdiğimizden dolayı Onur Başar hocamıza bu teklifi sunmak istedik. Ve öğretmenimiz Alper Başar adına KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü geleneksel Minikler Futbol Turnuvası'nı düzenleyeceğiz. Tabii ki kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde olmaya devam ediyoruz. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanımız Murat Başkan da bizi sonuna kadar destekliyor. Sadece bize ait değil, tüm kulüpleri sonuna kadar destekliyor. Kendisini üniversite döneminden beri tanıyordum. Ona da projemi sundum. O da çok güzel bir şekilde bizi destekledi. Bugün de aramızda olmaktan dolayı da çok mutluyum. KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü olarak İzmit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze de projemizi sunduk ve 19 Nisan Cumartesi günü ilk turnuvamıza başlayacağız. Turnuvamız minikler arası olacak. 8 ile 9 yaş arası çocuklarımıza futbol turnuvası düzenleyeceğiz ve oradaki çocuklarımızı da her şeyden önce iyi bir birey, iyi bir vatandaş olması için de kendi kulübümüze kazandıracağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Alper Başar futbol turnuvamız KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübümüze ve Kocaeli kentimize hayırlı olsun. Onun dışında da KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü olarak her zaman bir hayalimiz vardı, bir hedefimiz vardı. İlk 500 kişilik bir hedefle çıkmıştık. Şu an yanlış hatırlamıyorsam başkanım da düzeltebilir. 337 miydi başkanım?
87.
387 sayıya sahibiz. Biz KOCAELİGÜCÜ Spor Kulübü olarak bir yola çıkarken hayal kuralım ama hayal satmayalım mantığıyla çıktık. Çünkü hayal kurmak güzeldir ama gerçekçi bir şekilde ilerlememiz gerektiğini de düşünüyorum. Her şeyden önce Kocaeli'mize faydalı, iyi bir birey, iyi bir sporcu yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Tercih eden değil, tercih edilen olma ilkesinde de ilerlemeye devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde ekibimizi de oluşturduk. Başkanımız bize her türlü imkanı sağladı. Tüm yatırımlarını Kocaeli gençliğine aktardı. Ben o yüzden kendisine teşekkür ediyorum. Sınıflar arası olacak. Yani okullar arası değil, sınıflar arası olacak. Biz sınıflara inmek istedik. Çünkü bizim kilit noktamız okullar. Eğer okullara ulaşabilirsek Türk futboluna başarılı sporcular yetiştirebiliriz. Gerçekten çok yetenekli sporcular var. Hatta isim vermeyeceğim. Niye okullar arası düzenliyorum? Hani şöyle bir talep de aldım. Hani niye kulüpler arası değil de okullar arası? Eğer okullara inebilirsek biz Türk futboluna iyi bir sporcu yetiştirebiliriz. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Dipnot geçmek istiyorum. Konu konuyu açıyor ama okulun bahçesinde bir sporcumuzu yakaladım. Okulda tarama yaparken ve kulübümüze aldım. 2 sene içerisinde çok iyi yerlere geldi. Başkanımız da onunla çok yakından ilgilendi. Daha sonra çocuk keşfedilmeye başladı. Gerek diğer kulüpler olsun, isim vermeyeceğim. Hep tercih edilmeye başladı. Biz de okullara inmemizin sebebi de oradaki yetenekli oyuncumuzu Kocaeli'ye ve Türk sporuna kazandırmak. Yani yaklaşık 20 kişilik bir takımımız olacak. Turnuvamız da bir ay sürecek.
Maçlar nerede oynanacak?
Maçlar da Deniz Çim halı sahamızda olacak. Kapalı halı sahamızda olacak. Maçlarımızı orada yürüteceğiz.
Annem de bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak okullara, öğrencilere, spora çok önem veren bir isimdi. Tabii yaklaşık 10 gün önce vefat etmesiyle beraber Onur hocamızla diyalogumuz ve bu konu, bu proje üzerine istişarelerimiz gittikçe yoğunlaşmıştı. Ve ondan böyle bir projeyi duyduktan sonra gerçekten de ve annemin isminin bu projeye verilmesi beni gerçekten de çok çok gururlandırdı. Ve biliyorum ki annem de şu an bizi burada izlerken, dinlerken ve bizimle beraber, ruhuyla beraber olurken bu turnuvadan kendisi de çok çok gurur duyduğundan eminim. Çünkü burada gerçekten çok ciddi bir çalışma olduğu aşikar. Sizlerin şu an burada olması, bu turnuvayı bu şekilde hem hayata geçirmeniz, o kadar çok o öğrencinin, o kadar çok ailenin hayatına dokunmanız, belki ilerisi için bu sporcunun geleceklerine çok çok farklı şekilde dokunulması bence çok değerli.